Sayenizde tüm haklarına kolaylıkla ulaşabilen tüm engelliler adına takdim etmek istiyorum çiçeği size.
Sağ olun.
Bizler hayatın her alanında, okulda, iş yerinde veya sosyal hayatta bu imkanlara sahip olabiliyorsak tamamen sizin sayenizde. Bizler adına yaptığınız tüm projeler ve çalışmalar için çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Evet, Zeren kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Kuvvetli bir alkış rica edebilir miyiz? Ve bir kitap mı var? Evet, Zeren'e çok teşekkür ediyoruz. Kuvvetli alkışlarımızla Zeren'i yerlerine uğurluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şu sıralarda Engelsiz Türkiye Yüzyılı Dünya Engelliler Günü buluşmasına katılıyor. 2025 yılı buluşmasına AK Parti Kongre Merkezi'nde bu program gerçekleşiyor.
Evet. Zeren Nun okullarında okuyor ve bu kitabı Karanlıkta Parlayan Işık Hazreti Muhammed'in Hayatı olarak yazmış.
Birazdan evet dinleyelim.
Tamam. Hadi bakalım, sağ ol. Tebrik ediyorum.
Evet, Zeren'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sizlere hitap etmek üzere AK Parti Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ederiz. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Aziz milletim, çok kıymetli engelli kardeşlerim, değerli yol ve dava arkadaşlarım, kıymetli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle düzenlenen bu anlamlı programda sizlerle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. 81 ilimizdeki engelli kardeşlerimizi temsilen bugün aramızda bulunan misafirlerimize ve programımızı teşrif eden tüm konuklarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Konuşmamın hemen başında ülkemizin, gönül coğrafyamızın ve dünyanın dört bir yanındaki tüm engelli kardeşlerimizin, dostlarımızın, büyüklerimizin Dünya Engelliler Günü'nü canı gönülden tebrik ediyorum. Bu önemli günün engelli kardeşlerimizle birlikte onların kıymetli aileleri ve milletimizin tamamı için hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Sizlerin vasıtasıyla hayat yolculuğunda ümitsizliğe asla alan açmayan, geleceğe hep güvenle bakan, azim ve sebatlarıyla hepimize örnek olan tüm engellilerimize buradan selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Bu kıymetli programı tertiplemek suretiyle kalplerimizi buluşturan sizlerle hasret gidermemize vesile olan AK Parti Sosyal Politikalar Başkanlığımıza ve emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Birazdan ödüllerini takdim edeceğimiz kurumlarımızı ve yöneticilerini aynı şekilde kutluyor, her birine çalışmalarında başarılar diliyor. Engellilerimizin sorunlarına gösterdikleri hassasiyet için ayrıca teşekkür ediyorum. Şunun altını özellikle çizmekte fayda görüyorum. Engelli vatandaşlarımızın sorunlarını çözüme ulaştırmak hem kendilerinin hem de ailelerinin talep ve beklentileri doğrultusunda yeni adımlar atmak devlet olarak bizim birincil önceliğimizdir.